Antakya Belediyesi Park Bahçe Müdürlüğü ekipleri tarafından yeşil alan olan Saraycık mıntıkasında bulunan bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz on üç nolu parselleri dozerlerle yıkılmasına bir anlam veremeyen Saraykent Mahallesi sakinleri Antakya Belediyesi'nde gerçekleştirilecek olan parsel satış ihalesi öncesinde Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'ye seslenerek duruma tepki gösterdi. Mülkiyeti Antakya Belediyesi'ne ait yeşil alan olan Saraycık mıntıkası bin sekiz yüz on iki ve bin sekiz yüz on üç nolu parsellerin geçtiğimiz hafta sonu Antakya Belediyesi Park Bahçe Müdürlüğü ekipleri tarafından dozerlerle yıkılması Saraykent Mahallesi sakinlerini ayaklandırdı.
Park istiyoruz. Biz parkımızı istiyoruz.
Burası zaten ben- bizden yeşil alan olarak alındı. Şimdi imara açtılar. Biz park olarak istiyoruz.
Parkımızı tekrar geri istiyoruz.
Evet.
Yıkılan parkın içerisinde bir basın açıklaması gerçekleştiren Saraykent Mahallesi sakinleri basın açıklamasını okuyan Saraykent Mahallesi'nde ikamet eden Türk Eğitim Sen Hatay Birnoğlu Şube Başkanı Recep Tuncay kısa açıklamalarda bulundu.
Acı olan şu ki, görevi park ve bahçe yapmak olan Antakya Belediyesi ve onların Park Bahçe Müdürlüğü parkımızı yıkmıştır. Antakya Belediyesi'ni bu hukuksuz uygulamadan vazgeçmeye ve yıktıkları parkımızı tekrar yapmaya davet ediyoruz.
Yıkılan parkın yerine Antakya Belediyesi'ne yeşil alan olarak bağışlandığını belirterek tepki gösteren vatandaşlar ise parkımızı geri istiyoruz diyerek Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'ye seslendi.
Buraya Engelliler Parkı diye levha koydular. Biz de dedik ki iyi, buranın zaten trafiği kötü. Engelliler rahatça o ara- arabalarını park ederler. Sonuçta ben de bir engelli, yarı engelliyim. Ama burayı satışa çıkaracaklarmış. Yazık değil mi buranın insanlarına?
Saygılarımla burayı geri park yapmasını, emekli emekli dinlenme bir yeri istiyor çocuklarımız, bizim sakin olarak istiyoruz yani.
Bunun tekrar yeşil alan olarak döndürülmesini rica ediyoruz.